Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ehliyet Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güncel soruları çözmeye devam edeceğiz. Arkadaşlarım kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlarım. Açıklamalarda bulunuyorum. Lütfen onlar önemli. Not almayı unutmayın diyorum. Bizleri Instagram'dan ehliyet.hocam adresinden, TikTok'ta ise ehliyet hocam adresinden takip edebilirsiniz. İsterseniz fazla vaktinizi almadan hemen sorularımızla devam edelim canlar.
Motor yağı kontrol edilirken hangisinin yapılması doğru olur demiş. Hemen şuradan kutsal kalemimi elime alıyorum değerli arkadaşlarım. Araç düz bir zeminde olmalı. Aracın önü yukarıda olmalı. Aracın arkası yukarıda olmalı. Araç hareket halinde olmalı demiş. Doğru cevabımız burada A şıkkı olacak. Aracın düz bir zeminde olması gerekli arkadaşlarım. Hatta şöyle söyleyeyim. Aracımızın gelip bir müddet beklemiş olması gerekir. Bir iki saatlik böyle bir dinlenme iyi olacaktır, yağın tam olarak ölçülebilmesi için. Araç farlarının ikisi birden yanmıyorsa sebebi nedir demiş. Fren arızası, farların sigortası atmıştır, yağ azalmıştır, hava filtresi arızası demiş. Arkadaşlarım doğru cevabımız burada B şıkkıdır. Farların sigortası özellikle yeni değiştirdiniz ve yanmıyorsa arkadaşlarım veyahut da ikisi birden yanmıyorsa yine aynı şekilde ya kontak bozulmuştur ya da sigortası yanmıştır. Böyle durumlar meydana gelebilir. Böyle durumlarda ne yapacağız arkadaşlarım? Değiştireceğiz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Şekildeki kavşakta 1 numaralı araç sağa, 2 numaralı araç ise sola dönüş yapmak istemektedir demiş arkadaşlarım. Bu araçla ilgili hangileri doğrudur? Her iki araç da dar kavisle dönmeli. 1 numaralı araç geniş, 2 numaralı araç ise dar kavisle dönmeli. 1 numaralı araç dar, 2 numaralı araç ise geniş olarak dönmelidir demiş. Arkadaşlarım doğru cevabımız burada yalnız 3 yani C şıkkı olacak. Çünkü şöyle baktığımız zaman 2 numaralı araç dönüş yaparken arkadaşlarım sola dönüş yaptığı için geniş bir kavisle dönmeli. 1 numaralı araç ise ne yapmalı? Dar bir kavisle dönmelidir. Zaten hemen dibinde sağa dönüşler dar, sola dönüşler ise geniş olarak alınır. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi duraklanan veya park edilen yerden çıkan araç sürücüsünün uyması gereken kurallardan biri değildir? A. Işıkla veya kolla çıkış işareti vermesi, aracını veya aracının etrafını kontrol etmesi, yoldan geçen sürücüleri ikaz edip yavaşlatması, Sakıncalı bir durum olmadığında manevraya başlaması. Doğru cevabımız burada C şıkkı olacak. Biz arkadaşlarım trafik polisi değiliz. Kimseyi ikaz edip durduramayız. O yüzden cevap C şıkkı olacak. Ticari araç şoförünün aşağıdakilerden hangisini bilmesi çevreye olumlu katkı sağlar? Araç modellerini ve fiyatlarını, şehirdeki yolları ve önemli yerleri, ucuz ve kalitesiz yakıtın satış yerini, trafik suçunda verilen para cezalarını. Doğru cevabımız değerli arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı olacak. Şehirdeki yolları ve önemli yerleri bilmesi önemlidir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Diğerleri bize olumlu. Mesela örnek veriyorum, A şıkkı hiçbir şekilde katkısı yok. C şıkkı olumsuz katkı. Trafik suçu cezaları ise yine bize pek bir olumlu katkısı olduğunu söyleyemeyiz. Evet arkadaşlarım, bazı arkadaşlarımız soruyor. Bizim Ehliyet Hocam kazandıran soru bankamız mevcut değerli arkadaşlarım. Ortaya böyle bir reklam gibi girdim ama içinde toplam 1000 tane soru var değerli arkadaşlarım. 2024-2025 müfredatına uygundur. İlk yardım, motor, trafik adabının yine konu anlatımları da arkadaşlarım kitabımızın yanında kare kodlarla ücretsiz biçimde sizlere veriliyor. Yine çözemediğiniz sorular olursa Instagram hesabımızdan veyahut da WhatsApp hesabımızdan bizlere soru gönderip sorularınızı çözüyoruz. Onu da söyleyelim. Tek seferde geçmek isteyen arkadaşlarımız yorumdaki WhatsApp linkinden bizlere ulaşabilir diyorum. Veyahut da Instagram'dan ehliyet.hocam adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sonda yine bırakacağım ben o adresi. Aşağıdakilerden hangisi, özür dilerim, aşağıdakilerden hangisinde dönüş ışıklarının kullanılması zorunlu değildir? Virajlarda, şerit değiştirmelerde, sağa ve sola dönüşlerde, bir aracın geçilmesi esnasında. Zorunlu olmayan yeri sormuş bize değerli arkadaşlarım. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Virajlarda zorunlu değildir arkadaşlarım. Ama şerit değiştirirken, sağa ve sola dönerken, araç geçişi yani sollama yaparken kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? Kendini üstün görmek, kendi kendine kurallar koymak, paylaşmayı bilmek, saygılı olmak, saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Evet, yanlış tabii ki şunlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Mavi renkli tepe lambası bulunan geçiş üstünlüğüne sahip araçlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Can kurtaran, zabıta, trafik hizmetlerine ait araçlar, sivil savunma hizmetlerine ait araçlar, itfaiye hizmetlerine ait araçlar, itfaiye, sivil savunma hizmetlerine ait araçlar.
Arkadaşlarım doğru cevabımız burada A şıkkı olacak. Bize ne demiş? Mavi renkli demiş. İtfaiyede nasıl görürsünüz arkadaşlarım? İtfaiyede kırmızı görürsünüz. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacak. İşte sivil savunmada da turuncu görürsünüz genelde. Doğru cevap A şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi sürücüye ait trafik kazası sebebidir demiş. Yorgun, uykusuz olarak araç kullanmak, aracını kullandığı yolun bozuk olması, uyarı işaretlerinin yetersiz olması, aracının kaza yapması. Arkadaşlarım, pardon özür dilerim, aracının arıza yapması demiş. Doğru cevabımız tabii ki de A şıkkı. Yorgun olmak sürücüye ait bir sebeptir. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacak. İçten yanmalı motorlarda yakıtlardan hangileri kullanılır? LPG, benzin, motorin şıklarda verilmiş. Basit bir soru zaten. Hepinizin tahmin ettiği gibi doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bunların hepsi içten yanmalı motorlarda kullanılır arkadaşlar. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda minibüs ve otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir demiş. 80, 90, 100, 110 şıklarda verilmiş arkadaşlarım. Evet, doğru cevabımız burada tabii ki de C şıkkı olacak. Arkadaşlar bazen hızlı gidiyor olabilirim. Siz durdurup tekrar kendiniz okuyabilirsiniz. Araç sürücülerinin duraklanan veya park edilen yerlerden çıkarken numaralandırmış bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Işıkla veya kolla çıkış işareti vermeleri, araçlarını ve araçların etrafını kontrol etmeleri, yoldan geçen araçları ikaz ederek durdurmaları, görüş alanları dışında kalan yerler varsa gözcü bulundurmaları mecburidir demiş arkadaşlarım. Burada doğru cevabımız 1 kesinlikle olacak. 1'in olmadıklarını o yüzden çizdim. Araçlarını ve araçların etrafını kontrol etmeleri 2 yine kesinlikle olacak. 2'nin olmadığı A şıkkını yine çizdim. 3 numara maalesef durdurma diye bir şey yoktur. 3'ün olduklarını da çizdim. Doğru cevabımız nedir? 1, 2 ve 4 yani B şıkkı olacak arkadaşlarım. Hangisi aracın durma mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir demiş arkadaşlarım. Kaplamanın cinsi. Kaplama dediğimiz ne burada? Onu açmak istiyorum. Asfalt yani. Asfaltın cinsi. Bazen sıcak asfalt oluyor vesaire diyoruz ya. Onu demiş oluyor. Kaplamanın cinsi, yolun eğimi, aracın hızı, aracın beygir gücü. Arkadaşlarım doğru cevabımız D şıkkı olacak. Kaplamanın cinsi etkileyecek, yolun eğimi, aracın hızı etkileyecektir. Ancak aracın beygir gücünün bununla bir alakası yoktur.
Görseldeki yolda numaralanmış araçlardan hangileri en fazla saatte 70 km hızla gidebilir demiş. Evet, burada 70 olarak gözükene bakacağız arkadaşlarım. Şöyle sizin için de bir yanaştırayım şurayı. Olmadı. Nasıl yanaştırıyoruz? Evet, şuradan. Evet, şöyle yaklaştırdığım zaman arkadaşlarım, otomobillerin 70, kamyonet ve minibüslerin 50 mi 60, evet 60 ile gidebildiği, kamyonların işte veyahut da kamyonetlerin ise 60 ile. Burada 70'i sormuş bize. Doğru cevabımız o halde nedir? Tabii ki de bu araçlardan hangisine bakacağız? 2 numaralı araç ve 1 numaralı araç burada 70 ile gidebilir arkadaşlarım. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Animasyonlu sorular artık sık sık geliyor. Aklınızda bulunsun değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? Trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmek, sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak, denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak, elektronik denetleme sisteminin olmadığı yerlerde hız limitlerini aşmak. Evet, hangisi uygun olandır demiş arkadaşlarım. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Herhangi bir trafik denetimi korkusu olmadan emniyet kemerini takmak olacak arkadaşlar. Emme zamanında silindirlere alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üzerine yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Dikkat ettiyseniz burada neyden bahsetmedi? Herhangi bir buji vesaire geçmedi. Bize diyor ki hangi yakıtı yakıyor olabilir? Arkadaşlarım, benzinli demiş, buji geçmek zorundaydı. Elektrikli de zaten böyle bir durum yok. Elektrikli. Buharlı da zaten dıştan yanmalıdır. Kömürle yanar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dizel araçlarda kızdırma bujisi bulunur. Ateşleme bujisi bulunmaz. O yüzden ısınan havanın üzerine yakıt püskürtülür sadece ve kendiliğinden yanma gerçekleşir. Doğru cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Şekildeki araç güç aktarma organlarının adları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Evet, daha önce buna benzer soruları çözmüştük arkadaşlarım. Şu görmüş olduğunuz bir numara şaft olacak. O halde şaftın birde olmadıklarını çizeyim. 2 numara diferansiyel olacak arkadaşlarım. Diferansiyelin olmadıklarını da çizdim. Aa, zaten doğru cevap ortaya çıktı. Arkadaşlarım doğru cevabım şaft, diferansiyel, aks olacak. Bu parçaları soruyorlar. Aklınızda bulunsun. Buna dikkat edin değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır?
Trafikte kaza sayısını azaltmak, sağlık personelinin mesleki başarısını arttırmak, zararlı alışkanlıklardan insanları uzaklaştırmak, yaşam fonksiyonlarının sürdürülmesini sağlamak. Doğru cevabımız burada tabii ki de D şıkkı olacak arkadaşlarım. Kaza sayısını azaltmak bizim görevimiz değil. İlk yardımcı burada sizsiniz çünkü. Mesleki demiş, doktorlar ilgilenecek orayla. Zararlı alışkanlıklar ile Yeşilay ilgilenecek arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi motorun soğutma sisteminde donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde aşınmayı yani korozyonu, paslanmayı, kireç oluşumunu engelleyerek parçaların ömrünü uzatır demiş. Yağ, asit, saf su, antifriz şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız arkadaşlarım D şıkkı olacak, antifriz olacak. Radyatöre konulacak su peteklerin neresinde olmalıdır demiş. Altında, üzerinde, ortasında, tam hizasında. Arkadaşlarım zaten artık gösteriyor yani maksimum şurası falan filan diye gösteriyor ama doğru cevabımız burada tabii ki de üzerinde olacak. Yani B şıkkı olacak. Arkadaşlarım videomuz burada son buluyor. Umarım faydalı olmuştur diyorum. Bizleri Instagram'dan ehliyet.hocam adresinden, yine TikTok'tan ehliyet hocam adresinden takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'da bol bol soru paylaşıyorum. Sorularınızı da iletebilirsiniz buradan. Onu söyleyeyim. Yine Ehliyet Hocam kazandıran soru bankamızı soran arkadaşlarımız oluyor. Yine buradan Instagram'daki iletişim numaralarımızdan bize ulaşıp sipariş verebilirsiniz diyorum. Ve başarılar diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.